Vatan, toprak, bayrak, istiklal diyen, kendi canı uğruna bize bugünü veren, gencecik yaşında kara toprağa giren Türk askerim, ruhun şad olsun. Sayın Okul Müdürüm, değerli velilerim, sevgili öğrenciler. Bugün tarihimizin altın sayfalarında yer alan en büyük zaferlerimizden biri olan Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümü münasebetiyle hazırlamış olduğumuz 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Programı'na hoş geldiniz. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Selam size ey yüce şehitler, Yahya Çavuşlar, Koca Seyitler. Uyuyan nice adsız yiğitler, adınızı tarihe yazmaya geldim. Okulumuz öğretmenlerinden Fatma Zehra Erdem'in günün anlam ve önemini belirten konuşmasını dinliyoruz.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, sayın veliler, sevgili öğrenciler. Uğrunda kan dökülmeyen toprak, vatan değildir. Türk milleti, yüzyıllar boyunca hiçbir zaman, hiçbir şeyden korkmadan, hürriyeti uğruna, namusu, şerefi uğruna, vatan dedikleri topraklar uğruna, hak için, Allah için, şehadet mertebesine ermek için, kılıca bedenini kalkan, kurşuna sinesini engel, gülleye göğsünü siper ederek, canını vermekten, kanını dökmekten korkmamıştır. Nice acılar görmüş, nice canlar toprakla kucaklaşmış, nice ruhlar şehitlik mertebesine erişmiştir. Acının, zulmün, zorluğun, cefanın, feryadın, figanın olduğu yerde mutluluğun, rahatın, huzurun, yaşamanın tadına varmak zordur. Bütün bunlar bir toprak parçasını vatan yapmanın bedeli, milletçe hür ve mutlu olmanın bedelidir. Sevgili gençler, şimdi sizlere geçmişten günümüze gelen, bugünden sonsuza kadar değerinden hiçbir şey kaybetmeden devam edecek olan birkaç vecizeyi hatırlatmak istiyorum. Geçmiş zamanın derinliklerinden Bilge Kağan şöyle sesleniyor. Türk milleti, seni yok etmek için var güçleriyle çaba harcayan düşmanlarına aldanıp yanılmayasın. Bilge Kağan'dan yaklaşık 250 yıl sonra Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Alparslan, size öyle bir vatan aldım ki ebediyen sizin olacaktır diye haykırıyor. Alparslan'dan 400 yıl sonra bir başka Türk büyüğü Fatih, sonsuz güven duygusuyla bakın ne diyor. Üstümüze kılıç çekilmedikçe, ülkemize girilmedikçe, tebaama cefa edilmedikçe bizden kimseye zarar gelmez.
Düne kadar Osmanlı'dan medet uman, aman dileyen, adalet isteyen Batı, gerçek yüzünü Çanakkale'de göstermiştir. Avustralya'dan Kanada'ya kadar Hintlisi, yamyamı, canavarlaşan, canileşen, zalimleşen çehreleri, dilleri, derileri, farklı kan içiciler. Türk milletini tarihin karanlıklarına gömmek için, vahşi duygularını tatmin etmek için Çanakkale'de birleşmişler, ölüm kusmuşlar. Ölüm indirmede gökler, ölüm püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Bu korkunç tablo, medeniyet maskesini yüzüne geçirmiş, 20. yüzyıl medeni Avrupalı'nın vahşetinin ve vahşiliğinin tablosudur. Onlara zevk veren tablo. Unutmuş olmalılar ki bir ayağı kopan Mehmetçik diğer ayağıyla, bir kolu kopan diğer koluyla, vücudu parçalanan kafasıyla, son nefesine kadar inançla, imanla vatanını koruyacak, Çanakkale'yi zalime vermeyecek, Çanakkale geçilmez dedirtecektir. 19 Şubat 1915'te başlayan, 1916 yılının Ocak ayı başlarında sona eren bu faciada, yüz binlerle ifade edilen yetişkin Türk genci, Türk civanı şehit ve gazi olmuştur. Bir bu kadar, hatta daha fazla düşman kaybı sonuç mu? 20. yüzyıl medeni Avrupa'sının insanlık ayıbı. Son olarak Atatürk'ten bir sözle konuşmamı bitirmek istiyorum. Gerektiğinde vatan için bir tek fert gibi yekpare azim ve karar ile çalışmasını bilen bir millet, elbette büyük bir geleceğe layık ve aday olan bir millettir. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Ruhlarının şad olması niyazıyla hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" dediği gündür. Şimdi 8A sınıfından Havva Nur Kıran Dur Yolcu adlı şiiri okuyacaktır.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki hasrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız, çetin, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Ortaokul öğrencileri hazırlamış oldukları Çanakkale Oratoryosunu sunacaklar.
Yenilmişti ordularımız yıllarca süren savaşlarda. Gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından. Gelmiyordu cephelerden babalar.
Bir ayağım Balkanlarda kaldı, bir kolum Trablusgarp'ta. Çanakkale dedim son gücümle, Çanakkale.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni.
Of gençliğim eyvah.
Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları, aslan payını aslan olmayan aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Türk'ün son kalesinde, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar. Bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu ve bayrak kederliydi, düşünceliydi.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan?
Nasıl tutsak olurdu bu gök?
Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet?
Tutsak edeceğini sanarak bu vatanı, bu milleti.
Topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi gafil düşman. Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler.
Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela.
Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar Çanakkale'de.
Garbın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Yoktu başka hiçbir silahı.
Çanakkale içinde Bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah.
Seddülbahir'de gün ağarmak üzere.
Ben Kars'tan geldim.
Ben Edirne'den. Ben Adana'dan.
Ben Trabzon'dan.
Biz Anadolu'dan.
Kınalı kuzular Osmanlı'nın dört bir yanından akın etmişlerdi Çanakkale'ye.
Ben Mehmetçik.
Ben vatansever.
Ben yenilmez Türk askeri.
Ben şehit oldu şehit.
Çanakkale içinde sıra söğütler. Çanakkale içinde sıra söğütler. Altında yatıyor aslan yiğitler, of gençliğim eyvah. Altında yatıyor aslan yiğitler, of gençliğim eyvah.
Burası bizim yurdumuzdur.
Bu toprak, bu gök, bu deniz.
Canımızdır, kanımızdır.
Aldığımız nefes, verdiğimiz candır.
Bizim yurdumuzdur.
Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Çanakkale Köprüsü dardır geçilmez. Çanakkale Köprüsü dardır geçilmez. Alkan olmuş suları bir tas içilmez. Of gençliğim eyvah.
Alkan olmuş suları bir tas içilmez. Of gençliğim eyvah.
Bu vatan kimin?
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup kaşan, cepheden cepheye soranlarındır.
Son kale Çanakkale. Çanakkale geçilmedi, geçilmeyecek. Çanakkale geçilmez.
İşte fırladık siperlerden. Sırtına yüklenmiş kahraman Seyit, 276 kiloluk mermiyi. Koşuyor bataryasını ateşler içinden. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık, düşman zırhlılara batıyor. Şimdi okulumuz öğrencilerinin 2019-2020 eğitim öğretim yılında hazırladığı ancak pandemi döneminden dolayı sergilenemeyen resimleri bu yıl uzaktan eğitimde hazırlanan öğrenci çalışmalarını izliyoruz.
Vatan toprağı için, ay yıldızlı bayrak için, millet için, istiklalimiz, hürriyetimiz için, bizim için hayatlarının bağrında bir gül bahçesine girer gibi kara toprağa giren aziz şehitlerimiz. Ruhunuz şad olsun. Sizleri saygıyla anıyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.